Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan maalesef hayata veda etti. altmış iki yaşındaki ünlü Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan geçirdiği kalp krizi sonucu maalesef hayatını kaybetti. Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan evinde geçirdiği kalp krizi sonucu altmış iki yaşında hayatını kaybetti. Burhan Çaçan on yedi Ekim bin dokuz yüz altmış yılında Ağrı'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında T R T Erzurum Radyosu'nun açmış olduğu Amatör Sesler yarışmasını kazandı. Daha sonra Ankara'ya, ardından İstanbul'a geldi. bin dokuz yüz seksen bir yılında ilk albümünü çıkardı. Sefa Geldin, Ben Yarime Neler Alayım, İpek Mendil, Memik Oğlan, Ayaz Geceler, Yağ Yağmur ve Vurun Dalgalar isimli albümleri ile müzik dünyasında yer edindi. Bizler de ünlü türkücümüz, ünlü sanatçımız Burhan Çaçan'a Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.